Merhabalar arkadaşlar, zamirler dersiyle beraberiz. Bir diğer adıyla namı değer adıllar dersiyle beraberiz. Peki zamirler dersinde başlıklarımız neler, navigasyonumuz neler? Hemen başta onunla devam edelim. Şimdi sözcük halinde zamirlerimiz var. Bir de ne varmış? Ek halinde zamirlerimiz var. Söz, zamir nedir bir de? Tabi başta onu bilmemiz gerekiyor. İsmin yerini tutan sözcük ya da cümleye biz ne deriz? Zamir deriz. Zamir sadece kelimenin yerini tutmaz, cümlenin de yerini tutar. Birazdan Hakan Altun bize bunu gösterecek. Peki şimdi sözcük halindeki zamirlerimiz nelerdir? Mesela İsmail demiyorum, ne diyorum ben? Bakın adın yerini tuttu. Hasan demiyorum, ne diyorum sen? Ali demiyorum, ne diyorum o. Yine bakın biz, siz, onlar gibi kelimeler insanın yerini tutuyor mu? Tutuyor. İşte biz buna ne diyoruz? İnsanın yerini tutan zamirlere kişi zamirleridir. Bir de işaret zamirlerimiz vardı. Neydi bunlar? Gösterme zamiri diğer adıyla. Diğer isimlerini de mutlaka bilelim. Çünkü Ö S Y M sorabilir. Sorar da hani bildiğimiz halde yapamazsak hiç hoş olmaz. Şimdi şu bu o, bakın arkadaşlar Japonca gibi çıkıyor. Şu bu o. Şu bu o. Bunları çoğul hale getiriyoruz. Neydi bunlar? Şunlar, bunlar, onlar. Diğerleri de öteki, beriki, diğeri, böylesi gibi kelimelerde neymiş? İşaret ediyoruz, gösteriyoruz. İşaret zamiri. Bir de belirsizlik zamiri vardı. Biri, kimi, hepimiz, hiçbiri, birkaçı net, belli değil kim olduğu. Bazısı, hepsi desek de tek tek kim olduğunu bize belli etmiyor. Tümü, birçoğu, şey kelimesi de arkadaşlar. Bakın o da önemli. Belgisiz zamir olarak karşımıza çıkıyor. Bir de soru zamiri vardır. Kim, ne, ne kadar, nereye gibi soru zamirlerimiz var. Bunun mantığını zaten birazdan göreceğiz. Bir de dönüşlük zamiri vardır ki o da sadece nedir? Kendi sözcüğüdür. Bir de ismin yerini tutan ek halinde e, bir iki ek vardır. Nedir bunlar? İlgi zamiri ki, farklı ki'ler de var. Onu da göreceğiz. Bir de aitlik zamirimiz var diyoruz. Hemen geçelim o zaman o meşhur şarkı sözlerimize. Onların üzerinden görelim. Şimdi bir de arkadaşlar ona geçmeden önce bir iki dikkatli olmamız gereken yer var. Onları da gösterelim. Zamirler kafasına göre takılacak. Yani ne demek istiyorum? İster ek alır, ister ek almaz. Zamirlerle ilgili ilk özellik bu. Ek alır ya da almaz, kafasına göre takılır. Ama sıfatlar kafasına göre takılamaz. Sıfat varsa yanında nedir? Bağlantı kuracağımız bir isim olacak.
Ek almayacak sıfatlar. Sıfatlarda değil mi? Soru sorabileceğiz önündeki isme. Bunlara dikkat. O sözcüğüne de dikkat arkadaşlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar dedik. İnsanın yerini tutarsa kişi zamiri. Ama onu bana getir dedim. Herhangi bir eşyayı kastettim. İnsanın yerini tutmazsa işaret zamiri, buraya da dikkat edelim. Şu bu sözcükleri arkadaşlar insanın yerini tutsa dahi her zaman işaret zamiridir. Şunu sevmiyorum dedim. İnsanın yerini tutan bir insan yerine şunu sevmiyorum dedim. İnsanın yerini tutmasına rağmen bunu da işaret zamiri olarak kabul ederler. Zamirler cümlenin de yerini tutar. Daha önce de bunu söylemiştik. Birazdan göreceğiz. Şimdi hemen devam edelim. Sözcük halindeki zamirlerle bakın şarkı sözlerimizle devam edelim. Mesela ne diyor İbrahim Tatlıses? Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Bakın arkadaşlar ne demiştik kişi zamirlerine? Ben, sen, o, biz, siz, onlar kafasına göre takılırlar. Ek alır ya da almazlar. Bakın burada i belirtme halekini almış. Burada bakın den e, ayrılma halekini almış. Burada yine i eki almış. Burada e yönelme eki almış. Kafasına göre takılırlar. Bazen almayabilirler. O sen olsan bari diyor değil mi? Aleyna Tilki. Şimdi burada da bakın ek almamış o, sen kafasına göre takılıyorlar yani zamirler. Bakın burada da ne yaptık? Sana, sen sözcüğüdür. Burada ünlü değişimi de vardır. A, E ekini almış. Burada da ne oldu? Ee, kişi zamiri oldu. Mesela biri bana gelsin. Arkadaşlar burada ben sözcüğünün tamam kişi zamiri olduğunu biliyoruz. Biri sözcüğü burada önemli. Kim? Belli mi? Hayır. Dolayısıyla belli olmadığı için biz buna ne diyeceğiz? Belgisiz zamir diyeceğiz. Burada da neymiş? Evet, burada da bu şarkı sözünde de önemli bir şeye size değineceğim. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun diyor. Şimdi biraz şarkıyı batırdık ama e, e, dersin üzerinde odaklanalım. Şimdi sensiz sözcüğü acaba kişi zamiri olur mu? Şimdi mesela size diyorum ki benlik sözcüğü acaba zamir mi? Arkadaşlar şuna da dikkat edelim. Ben, hadi isim kökü diyelim. Benden ne oldu? Benlik oldu. İsimden isim yapım eki oldu mu? Oldu. Dikkat, zamirler yapım eki almaz. Zamirler çekim eki alırken az önce gördük. Yapım eki almaz. Artık bu zamirlikten çıkar. Afaroz ediyoruz. Ne diyoruz buna? İsim diyoruz. Aynı şekilde senden sensiz. Burada da ne oldu? İsimden isim yapım eki aldı. İsim oldu. Lütfen buraya da dikkat edelim. Şimdi bakın burada da herkesin bir derdi var. Şimdi herkes sözcüğü kim? Tek tek belli mi? Değil. Tamam, belgisiz zamir. Şimdi bir sözcüğüne dikkat edelim. Zamirler ek alabiliyordu. Kafasına göre ek alıp almaz takılıyordu. Ama buraya bakın. Hangi derdi? Bir. Dert isim. Herhangi bir dert anlamında bağlantıyı kurduk. Ne oldu bu? Belgisiz sıfat oldu. Lütfen buna dikkat edelim arkadaşlar. Bir sözcükleri çok önemli. Mesela burada da Birkaç iyi adam. Adam isim. Nasıl adam? İyi adam. Nasıl sorusunu sorduk. İsmin önüne geldi. Sıfat oldu. Niteleme sıfatı. Kaç adam? Birkaç. Belli mi? Değil. Belli olmadığı için belgisi sıfat oldu. Neden? İsmin önüne geldiği için. Şimdi devam edelim. Kim sever seni benim kadar. Tabi bu Azeri şarkısıydı birazcık da Azeri türkü şarkısı, türkü şarkısıydı. Şimdi benim sözcüğünü e, biliyoruz ki tamam kişi zamiri ek almış, kafasına göre takılmış. Seni sözcüğü kişi zamiri. Ama ben şuna dikkatinizi çekerim. Kim? Soru zamirini ben nasıl bulacağım? Mantığı gayet basit. Eğer soruyu sorduğumda ben cevabı isim ya da zamir olarak verebiliyorsam alın size soru zamiri. Kim sever seni benim kadar? Cevap veriyorum Ali. Ali isim mi? İsim. O zaman kim sözcüğü nedir? Soru zamiridir. Bitti. Ya da o. O ne oldu arkadaşlar? Kişi zamiri. Cevabı zamir olarak da verebilirim. Sıkıntı yok. Cevabı kişi ya da zamir olarak verirsem sözcük e, ne olur? Soru zamiri olur. Mesela nereye gidiyorsun dedim. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Cevap verin. Oraya. Bakın zamir. Ya da Ankara'ya. Bakın isim. Cevabı isim ya da zamir olarak verdiği için ne oldu bu? Soru zamiri oldu. Buraya lütfen dikkat edin. Burada gayet basit arkadaşlar. Kendim ettim, kendim buldum. Kendi sözcüğünü görür görmez ne diyeceğiz? Dönüşlülük zamiri diye cevabı yapıştıracağız. Alın bakın. Kalbinde simsiyahlıklar nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Cevap ver. Şuraya. Cevabı zamir olarak verdim. Nereye gidiyorsun? Cevap ver. Bahçeye dedim hadi. Bahçe isim. Cevabı isim ya da zamir olarak verebiliyorsam şu sorulu ifade ne olsun? Soru zamiri olsun. Gayet olay bu kadar basit. Hadi bakalım devam edelim. Onlar yanlış biliyor. Kimsenin suçu değil diye bir şarkımız vardı. Onlar sözcüğü nedir? İnsanın yerini tuttu. Ne oldu? Kişi zamiri oldu. Ama onları bana getir. Bir eşya anlamında kullanırsam bu da ne olacak arkadaşlar? İşaret zamiri olacak. Buna dikkat. Şu yalan dünyaya geldim geleli. İşte dikkat edin arkadaşlar. Şu. Şunu getir dersem tek başına kaldı, zamir oldu. Değil mi? Ama dünya isim. Hangi dünya? Yalan şu dünya. Bakın. Bağlantı kurduğum isimle hangi sorusunda sordu. Ne oldu? Ee, işaret sıfatı oldu. Nasıl dünya? Yalan dünya. Bu da niteleme sıfatı zaten sıfatlarda göreceğiz. Tek başına kalırsa ek de alabilir, zamir olur. İsmin önüne gelirse bağlantı kurabilirsem sıfat olur. Size zaten buradan soracaklar. Şimdi arkadaşlar Ek halinde zamirler vardı. Kısa onlardan bahsedelim. İlgi zamiri ve iyelik zamiri vardı. Şimdi iyelik eki nedir? İyelik eki. Başına ne getireceğiz? Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların diye kelimelerden birini getirirsen iyelik ekini bulursun. İyelik eki eşittir iyelik zamiri. Aynı şey, hiçbir farkı yok. Sen iyelik ekini bir yerde gördüğün anda direkt yapıştır. Tamam hocam, burada iyelik zamiri vardır. Yani bakın, hasretin diyor ya, başına senin koy. Hasret sana ait olduğunu gösterir mi? Gösterir. Bir sözcüğün başına benim, senin, onun getir. Hemen şuraya ne diyeceksin? İyelik eki eşittir iyelik zamiri. Aynı mantık şurada da var mı? Var. Benim bağrım. Benim bağrım. Benim, senin, onun getirdim. Bana ait bir bağır. Dolayısıyla burada da ne oldu? İyelik zamiri oldu. Bu kadar basit. İyelik zamiri, iyelik eki aynı şeyler. Hiçbir farkı yok. Şimdi gelelim ki ekine. Burada da üç tane ki ekimiz var. Birincisi nedir? İlgi eki. İkincisi nedir arkadaşlar? Bağlaç olan ki. Üçüncüsü nedir? Sıfat yapan ki. Şimdi ilgi eki olunca sen şuna bakacaksın. Benimki, seninki, onunki, şununki, onunki, işte Hasan'ınki, Mehmet'inki, bu tarz kelimeleri görürsen ilgi eki olur. Mesela benim kazağım sarı, seninki ne renk dedim. Seninkiyle kastettiğin ne? E, kazak değil mi? Ki eki kazağın yerini tuttu mu? Tuttu. Seninki hiç gözü doymaz. Bakın bu tarz örnek seninkiyle kastettiği ne atıyorum? Sevgilisi. Bakın sevgilisinin yerini tuttu. Hop, ismin yerini tuttuğu için ne oldu? İlgi zamiri oldu. İlgi zamirlerinde budur mantık. Bakın bizimkisi bir aşk hikayesi. Bizimkisi nedir? Bizim olay işte, bizim yaşadıklarımız falan. Bakın ismin yerini tuttu. Bu da ne oldu? İsmin yerini tutan ilgi zamiri oldu. Olay bu kadar basit. Peki ayrı yazılan ki'yi görünce ne diyeceksiniz? E, bağlaçlar her zaman ayrı yazılır değil mi? Dolayısıyla bağlaç diye yapıştıracaksınız. Bir aşk ne olur burada? İsmin önüne geldiği için belgisiz sıfat olur. Bunu da unutmayalım. Sendeki kaşlar bende de olaydı yar. Şimdi bakın arkadaşlar, sıfat olan ki'yi biraz da öğrenelim. Kaş isim. Hangi kaş? Sendeki kaş. İsmin önüne geldi. Ne oldu? Sıfat oldu. Sıfatın içerisinde bakın ki'yi gördüğünüz anda ne diyeceksiniz? He, bu sıfat yapan ki olacak. Bir de arkadaşlar ki, ki'yi kiler şeklinde okuyabiliriz. Yani sendekiler bende de olaydı yer. Bakın bitti. Kiler getirebiliyorsanız yine sıfat yapan ki'dir. Diğer, diğerlerinde mesela Bilsem kiler bir daha hiç dönmeyecek. Buradakiler geliyor mu? Gelmiyor. O yüzden sıfat yapan ki olmuyor. Kiler getirirsen hop ne oluyor? Sıfat yapan ki oluyor. Evet, az önce başta da demiştim gerçi. Sıfatlar sadece sözcüğün yerini tutmaz. Sıfatlar cümlenin de yerini tutar. Bunu kim kanıtlar? Hakan Altun kanıtlar. Bakalım. Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun. Hocam sıfat nasıl, e, zamir nasıl e, cümlenin yerini tutar? Bakın hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun. Arkadaşlar bunu ile kastettiği ne? Sorarım size. Bunu ile kastettiği ne? Beni sevmesi değil mi? Bakın şu bir cümle. Bunu sözcüğü bakın cümlenin yerini tuttu mu? Hala beni seviyorsun cümlesi. O halde bakın cümlelerin yerini tutabilir. Bunu zamiri şu bu işaret zamiri hatırladığınız kadarıyla. Bunu zamiri bakın koskoca bir cümlenin de yerini tutmuş. Son olarak her zamir dersimde yaptığım gibi bu zamir dersinde de meşhur bir sorumuz var. Konuyu gayet özetleyici bir soru. Onunla dersi bitirelim. Tabi bu şarkı sözü değil. Bu soruya uygun bir şarkı sözü bulamadım. Bulursak bana söyleyin. Şimdi senin çantan burada, kardeşininki nerede diyor. Yukarıdaki cümlede sözcük ve ek halinde kaç adıl yani zamir vardır diye bir soru karşımda. Şimdi biz sözcük halindeki zamirleri öğrendik. Ek halindeki zamirleri öğrendik. E bakalım. Şimdi önce sözcük halindeki zamirlere bakalım, tek tek görelim. Sen var, kişi zamiri. Şu bu vardı hatırladığınız kadarıyla burada diyor. İşaret zamiri. Nerede? E cevap ver. Ce, e, kardeşininki nerede çanta? Cevap veriyorum. Orada. Bakın cevabı zamir olarak verebildim. Ya da evde dedim. Cevabı isim olarak verebildim. O halde bu soru zamiri oldu. Bir de ek halinde hangi zamirler var? Onlara bakalım. Çantan diyor ya. Ne demiştik? Bir sözcüğün başına benim senin onu koyarsam bu sondaki ek ne olur? İyelik eki, iyelik zamiri olur. E senin zaten adam buraya getirmiş. E ben ne derim? Senin çantan. He, buradaki nedir? İyelik zamiri ek halinde. Bir. Daha sonra benimki, seninki, onunki tarzında birleşik yazılan ki'lerde neydi? İlgi zamiriydi. Tamam. Hatta kardeşin diyor ya. Senin kardeşin dersen buraya. Şuradaki in yine sana ait olduğunu gösterir. İyelik, aitlik zamiri olur mu? Bu da oldu. İyelik zamiri. E, toplamda kaç tane gördüm? altı tane gördüm. Evet, bir başka dersimizde daha görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyorum.